Kız Nuriye, yarın bir meyün geleceğimiş. Ey yenge, sabahından gedek alak da yelek öreriz. Biraz hızlı aç hamuru yenge, oğlanlar aç gelir şimdi. Tamam Nuriye, aç kalmasın kuzular. Yenge o bıçakları da oradan kaldıralım ki şimdi oğlanlar gelince ellerini ayaklarını kesmesinler. Al anne, gezdirdim ikizleri. Gelin lan ikizler. Oo kuzularım. Nühnüm nahnahlım. Ballım kaymaklılarım gelmiş. Anne ben çok acıktım ya. Tamam kurban olduğum, hemen kuruyor sofrayı. Tülay gel sofrayı kur. Oğlanlar üçüncü gözlemelerini bitirdi bile. Biz ne zaman yiyeceğiz? Oğlanların karnı bir doysun da Tülay. Size de pişiyor. Daha çok var. Siz de yersiniz. Önce ikizler bir karnını doyursun. Onlar oğlan. Sen sus.